Yerel seçimde heyecan giderek artıyor sevgili izleyiciler. Liderler söylemlerini her gün daha da sertleştiriyor. Demokrat Parti'de 30 Mart'a iddialı hazırlanıyor. Stüdyo konuğumuz Demokrat Parti Genel Başkanı Sayın Gültekin Uysal. Hoş geldiniz Sayın Uysal.
Hoş bulduk. İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Yoğun seçim maratonu biraz da herhalde sesinize yansımış. Onu ilk etapta seyircilerimizi bilgilendirmek gerekiyor. Nasıl geçiyor seçim çalışmaları? Oldukça yoğun herhalde.
Biraz evvel program içerisinde vermeye de gayret gösterdiniz. Tabii Türkiye'nin bir yüksek gerilim hattında seyreden gündemi var ama beraberinde de yerel seçim gibi bütün şehir, büyük şehir değişimleriyle beraber hakikaten milletimizin başka bir ölçekte tercih koyması gereken de bir süreç beraberinde işliyor.
Evet.
Biz de bu anlamda değişen ölçeği itibariyle Bursa özelimizde hem genelinde de insanımızın kendisinde bulabileceği aday profillerimizle beraber Türkiye'nin daraldığı bu alanda her meseleyi bir çatışma unsuru yapmaktan daha ziyade bir pozitif siyasetle beraber milletimizin önünde olmaya gayret gösteriyoruz.
Evet. Biraz liderlerin miting meydanlarındaki açıklamalarına baktığımız zaman yerel sorunlardan ziyade genel siyasete ilişkin açıklamalar öne çıkıyor. Bu sizin için bir avantaj olarak mı yorumlanmalı yoksa dezavantaj mı?
Şöyle tabii Türkiye belki çok uzun yıllar sonra bugünden baktığımızda 30 Mart günü hangi iklimde, hangi psikoloji içerisinde oy kullanacak bu belli değil. Sayın Başbakan bile yarın sabah başına ne geleceğinden emin değil. Böyle bir Türkiye portresinde yerel seçimleri ilerletmeye gayret gösteriyoruz. Bu anlamda baktığımızda Türkiye'nin son 10 yılı bir değişim dönüşüm dönemi olarak yapısal meselelerini çözebileceği, geleceğe dair vizyonunu icra edebileceği, sahip olduğu sayısal çoğunluğu siyasal bir istikrara dönüştürebileceği bir iklim varken, dünya konjonktüründen de yararlanarak siyasetimize derinlik katmak, bu yeni döneme siyasal, toplumsal, iktisadi anlamda Türkiye'nin bütün gücünü ortaya çıkaracak bir yapılanmayla Türkiye çıkarabilmesi gerekirken maalesef bu imkandan yararlanamamıştır. Bu biriken problemlerin artık görmezden gelinemeyeceği, gözümüzü kapattığımızda da hissetmeyeceğimiz problemler olmaktan çıktı. Dünyanın olumlu iklimi Türkiye'nin aleyhine esmeye başlayınca bütün bu problemler görünür hale geldi. Elbette Türkiye'nin bu iktidar partisi dönemiyle AKP ile beraber yaşadığı başka gerilimler var. Siyaseti kutuplaşma üzerinden kodlayarak Türkiye'nin müştereği yaptığı başta Cumhuriyetimizin değerleri, demokrasimizin değerleri, milletimizin milli değerleri, dini değerleri, bütün bunları siyasal alanda bir çatışma unsuru haline getirerek gezi olayları olarak tabir edilen süreçle beraber tamamen kendisine oy vermeyen insanların neredeyse başbakanlığından istifa edercesine bir tavırla, bir ötekileştirme süreciyle bugünlere kadar geldi. Ama bugünün Türkiye'sinde, dünyasında 76 milyon nüfusuyla, bu ekonomik büyüklüğüyle, bu kadar riskleriyle ve avantajlarıyla beraber Türkiye'de bu modeli icra edebilme şansınız yoktur. Bugün demokrasiden bahsedebilme imkanımız yok. Sadece şekil şartları itibariyle demokratik bir model var ama bunu işler hale getirememekten kaynaklı olarak bir ara dönemi Başbakanın bugün itiraf edercesine Çok sık kullandığı tabirle şecaat arz ederken merdi Kıpti sırkatini söylermiş, marifet diye ayıbını anlatırcasına talimat verdiği yargıyı, talimat verdiği yürütme erkini, yasama erkini adeta başbakanlığın şubesi haline getirerek Türkiye bu mecraları işletemediği takdirde bu problemler katlanacaktır.
Evet. Peki sizin bu yerel seçim kapsamındaki çalışmalarınızı konuşacağız ama değindiğiniz konular arasında önemli tabii ki dinleme iddiaları, ses kaydı iddiaları. Sizin Demokrat Parti olarak bu konudaki tavrınız, genel politikanız nedir? Yani bir hesaplaşma mı var, böyle bir algı mı var yoksa farklı bir durum mu söz konusu?
Meseleyi ikiye ayırabilmek lazım. Bir, ortaya süzülen, geçmişte de olmuştur. Hatırlıyoruz bu tür kayıtlarla beraber hükümetlerin düştüğünü, gensorularla beraber bakanların düştüğünü. Bütün bunlara rağmen 4 tane bakanı sayısını artırarak bir bakan değişikliğiyle, kabine değişikliğiyle ortadaki yolsuzlukları ayakkabı kutularının içine sığdırdıklarını milletimizin vicdanına sığdırabilme imkanları yoktur. İşte bu iklim içerisinde bu yolsuzluk, usulsüzlük meselelerini göz ardı edemeyiz. Ortada bunlar var ama beraberinde de Sayın Başbakan'ın söylediği bir paralel yapılanma iddiası var. Bütün bunları hukuk zemininde ancak konuşabiliriz. Bu meseleyi sadece sandık ritüelini hapsederek yolsuzluk algısını orada aklamaya çalışırsanız başarılı da olamazsınız zaten. Netice itibariyle kamuoyu anketlerine baktığınızda toplumun büyük bir ekseriyeti bu meselenin varlığını zaten kabul etmektedir. Bizim için de zaten malumun ilanı noktasındadır. Türkiye'de yolsuzluk algısına baktığınız zaman, sistemin işleyişine baktığınız zaman tercih ettiği ekopolitik tercihlerle örtüşmüş, üreten bir mekanizma itibariyle kendi değerler silsilesini ortaya koymuş, para kazanmanın yolu olarak ticaretin yerine para kazanmanın yolu olarak siyasetin benimsendiği, rant değeri üzerinden bir büyüme modeliyle beraber bu tür virüslerin siyasete de, siyasetin işleyişinde de, toplumun işleyişinde de bulaşmamasını bekleyemezsiniz.
Evet.
Bu tabiat itibariyle böyledir ama bugünkü iktidarı açık yürekli de söylüyorum. 94 yılından itibaren İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden bu siyasetlerin nasıl finansman yaptıklarını iyi biliyoruz. Bu anlamda siyasetin finansmanından başlayarak Türkiye'nin anayasa ihtiyacı olmasına rağmen gelin önce şu siyaset demokratikleştirelim. Aksi takdirde Türkiye'nin meselelerini, kronikleşen meselelerini demokratik kanallara aktaramadığımız takdirde bu meselelerin daha da büyüyeceğini hep beraber görürüz.
Evet. Peki yerel seçime gelelim. Türkiye genelinde bir yüzde olarak oy belirlediniz mi? Bir hedefiniz var mı? Yüzde olarak da ulaşılacak belediye sayısı olarak da.
Elbette şöyle ifade etmem gerekir. Siyasal anlamda Türkiye'nin bu sıkıştırıldığı her meselesini siyahla beyaz arasında bir gerginlik unsuru olarak Türkiye'yi kutuplaştırarak %50 bandında siyaset tutmak gibi iktidar partisinin bir gayreti var. Türkiye'de zaten yerel hizmetlerin etkinliğini esas alarak bir yerel yönetimler yasası değişikliğinden daha ziyade Türkiye'yi bu iki kutuplu muazzalı rekabet içerisinde, üstü örtük bir rekabet içerisinde idare etmek gibi hem iktidar partisinin talebi var hem de Diğer partilerin talebi var. Ana muhalefet de bu durumdan memnundur. Türkiye'nin hiçbir milli müştereklik meselesinde bir araya gelemeyenler geçmişte gördük ki dönemin Anavatan Partisi Genel Başkanı Erkan Mumcu'nun Büyük Millet Meclisi'nde grup kurmasıyla beraber hazine yardımından grup kuran partilerin yararlanmasını engellemek noktasında ana muhalefet CHP ile beraber de işbirliği yapmışlardır. Ama Türkiye'nin bekleyen milli müştereklik meselesi olarak ısrarla ifade ettiğimiz bütün meselelerde neredeyse yavukluların Anadolu tabiriyle mektuplaştığı gibi birbiriyle mektuplaşan bir siyasetin sahibi olmuşlardır. İşte bu açıdan baktığımızda biz gücümüzle, toplum önünde üzerine oturduğumuz sosyolojiyle fark yaratabilecek aday profillerimizle beraber bütün alanda var olmaya gayret gösteriyoruz. Ama bizim için asıl olan mesele Türkiye'de siyasal entite haline gelebilmek, varlık haline tekrar dönüştürüp Türkiye'nin ana damarının tıkandığı noktada siyaseti bu seçim sonrası açacak bir üslubun sahibi olarak yeniden büyük Türkiye idealimizi yaşatabilmektir.
Peki Bursa'ya gelelim. Bursa'da Büyükşehir'den başlayarak bir iddianız olarak neler söyleyeceksiniz? Nasıl bir kampanya yürütüyorsunuz? Karacabey'de mevcut başkan Ergün Koç ve Orhan Gazi'de mevcut başkan İsmail Tartar sizin adayınız, belediye başkan adayınız. Özellikle bu ilçelerde iddianız sürecek mi mevcut başkanlar?
Elbette mukayeseli olarak üstün olduğumuz her alanda çok daha fazla yoğunlaşarak ama beraberinde başta Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız geçmiş dönemlerde önemli hizmetlerin sahibi olmuş Osman Gazi eski belediye başkanımız Erhan Keleşoğlu başta olmak üzere bütün arkadaşlarımızla beraber Demokrat Parti'nin düşüncesini, zihniyetini, yerel yönetimlerin değişen bu iklim içerisinde anlamını, hizmeti bir lütufmuş gibi millete dayatarak, dayatma halinde olan bu AKP zihniyetinin karşısında bütün belediyeciliği rant değerini indirgeyerek bunun üzerinden kendi siyasal düşüncelerini finanse eden, Türkiye'de adeta insanlarımızı fukaralığa mahkum ederek onların sadakatini devletin bir takım belediyeler eliyle sosyal fonksiyonları üzerinden satın alma yolu olarak benimsemenin dışına çıkararak modern bir yerel yönetim anlayışını yerleştirme gayretimiz var.
Evet. Bu iki ilçeyle ilgili özellikle bir kampanyanız olacak mı? Bir odaklanma durumu var mı?
Elbette onlarla ilgili zaten hem bizler hem genel merkez yönetimi olarak bütün arkadaşlarımız hem yerel teşkilatlarımız zaten odaklanmış, önemli bir hizmet profili ortaya koymuş bu arkadaşlarımızın bulunduğu noktada büyüyen ölçeğiyle beldeler ve köylerinde katılımıyla beraber bu ölçekte fark yaratabilecek yeni projeleriyle, yeni insan gücüyle, belediye meclisleriyle beraber önemli ölçüde gücümüzü pekiştireceğimize inanıyorum.
Peki son olarak şunu sorayım. Birçok parti, yani barajı aşamayan partinin diğer partilere dahil olması ya da il başkanlarının transfer olduğuna şahit oluyoruz. Bursa'da da bunlara şahit olduk. Demokrat Parti'nin varlığını koruduğunu görüyoruz bugün itibariyle.
Kırat'ın ısrarı nedir, varlığındaki ısrar bu akıllara geliyor.
Kırat'ın varlığındaki ister milletin zihninde, gönlündeki yeridir. Ortaya koyduğu fikriyatın bugün canlı yerinde duruyor olmasıdır. Doğruluğu ispat edilmiş bir çizginin sahibi olarak hem geçmişten bugüne taşıdığımız değerler hem milletimizin gelecekte özlemini duyduğu Türkiye portresiyle örtüşüyor olmasıdır. Ama siyasette tabiidir. Türkiye çok ciddi bir alt üst oluş süreci içerisinden geliyor. Hem toplumsal anlamda, tezahür olarak da siyasette zaman zaman bizlerin de kurumsal anlamdaki hataları, kendi iç mücadelelerimiz ve dış denklemi de ihmal etmiş olmamız Türkiye'de bugünkü iktidarın dini dinamiğin üzerine basarak, millete yaslanarak geldikleri iktidar gücünü millete tahakküm eder bir anlayış içerisinde dini değerlerimizi bütün yaptıkları usulsüzlüklerin örtünü örtecek ve hiçbir yağmalama noktasında, suistimal etme noktasında beis duymadıkları Menderes'in geçmişinden, Özal'ın geçmişinden, Türkiye'nin geçmişinden işte işlerine geldi mi bunlardan bahseden ama işlerine gelmedi mi de demokrasi kavramı dahil olmak üzere konjonktürel bir değerleme yaparak bunları kendi lehlerine kullanmışlardır. Ama bugünün Türkiye'sinde bunu sürdürebilme imkanları yoktur.
Evet.
Türkiye'yi kendilerini kurtarmak pahasına ülkeyi kaosa sürüklemeye hakları yoktur. Türkiye'nin bugün gittiği nokta kurumların işlemediği, adalet duygusuna güvenin zedelediği, demokratik değerlerin aşındığı ve topyekün Türkiye'de kazanan insanların alın terinin karşılığını alamadığı bir Türkiye profiline doğru ilerliyoruz.
Peki çok kısa, belki de bir cümle olarak bugün size iktidar ya da muhalefetten bir partiden gelin bize katılın diye bir çağrı gelse ki geçmişte bu tür transferlere şahit olduk. Yanıtınız ne olur çok kısa olarak?
Vallahi biz şahsi ikbal beklentisiyle bu mesele içerisinde bir davanın sorumluluğunu taşımıyoruz. Israrla söylüyorum. Bugün Türkiye'de Cemil Meriç'in tabiridir, büyük düşünürümüz. Sağ sol meselesi yoktur. Türkiye'de namuslu insanlarla namussuz insanların meselesi vardır. Her yerde de açık yürekli de söyledim. Biz namussuz insanlarla kazanacağımızda namuslu insanlarımızın mücadelesini vermeye sonuna kadar varız.
Evet, peki. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Uysal. Çalışmalarınızda da başarılar diliyoruz.
İyi yayınlar, iyi akşamlar diliyorum.
Sevgili izleyiciler, seçim gündemiyle devam.